Bugün konuşan kedileri izleyeceğiz. Bakalım neler olacak yine. Yine çılgın şeyler olacak. O ne lan? O günah bu arada.
Ben sana odanı topla demedim mi ha?
Onu sakın kullanmayın.
Odanı topla demedim mi?
Anne ne yapıyorsun benim odam mı var sanki?
Oluyor.
Ha bu ara hiç ödev yapmıyorsun ama.
Ya anne ne ödevi ya okula mı gidiyorum ben?
Oo.
Abim kaçıyor anne.
Allah Allah.
Gitmiyorsun zaten. Hiçbir işe yaradığın yok.
Bende de çok oluyor ya. Ödev şeye.
Oy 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 yatağa bak en iyisi şurada biraz kestireyim kocaman bir yatak. Lan ne oluyor lan? Lan, lan ne oluyor oğlum lan? Lan oğlum ne oluyor sahip sahip?
Bakalım kediye ne oluyor?
Lan sahip tuzak mı kurdun lan bana?
Kedi resmen yıkandı ya.
Kurtar lan beni. Oğlum. Lan başlarım böyle işe ha.
Hatta havuza girdi.
Oy anam Selami o ne lan? Oğlum uzaylı mı geldi lan bizim eve?
Drone. O drone lan.
Yok abi ya.
Lan vallahi uzaylı ha. Lan.
Uçan drone.
Abi sinek o ya.
Lan nesine iyi oğlum görmüyor musun ışıklarını? Lan kesin bize lazer asacak bu bak geliyor.
Kedi de olmuş.
Ya ne lazeri abi ya.
Şunun tipine bak ya. Bayağı komik.
Çakıl git pis hayvan. Lan öldü gördün mü?
Aha yere serdi onu.
Hey hey oradaki çıkar.
Oy anam oy.
Çıkar bizi.
Anam
Ee,
Çıkar bizi lan.
şey ben nereye geldim ya?
kesinlikle korumak gerekir.
Ya bu arkadaş biraz fazla sinirli.
Hey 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 sen
Korkmak gerekir yani.
Ben en iyisi şöyle geçeyim.
çıkar bizi.
Yok yok şöyle durayım en iyisi.
Çıkar diyorum. Ee, Kovdunuz bizi buraya.
Oy onu çıkarım ben burada kalırım.
Ha böceğe bak ne değişik.
Aha o yengeç lan böcek değil.
Yeniyor mu acaba? Uy. Uy, uy anam. Uy, uy, imdat.
Aha çok kötü ya.
Uy, Dilim, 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 dilim.
Ben yengeçlerden korkarım bu arada ama hiç gerçek hayatta görmedim.
Oy yandım anam böcek bana saldırıyor saldırıyor bana. Ne biçim böcek bu ya?
Hop sahip biraz yavaşla. Önünde kamyon var. Oy lan sana ehliyet verenin.
Uy sanki e, sanki kaza yaptı.
Anne burada mısın? Anne anne neredesin?
Baksana ya kediye bak.
Neredesin?
Bayağı tatlı.
Oh, aa, tamam buradaymış. Hiçbir yere gitme tamam mı? Ben burada oynayacağım.
Aha sinek avlıyor ya da arı.
Oy anam elime bir şey batırdı bu ya.
E, o zaman sinek o zaman sivrisinektir.
Öf bu köpek tam bir şapşal. En iyisi ben buradan yavaş yavaş kaçayım.
Nuri abi nereye gidiyorsun ya?
Hadi oğlum kaç çabuk.
Gel iki dakika muhabbet edelim ya.
Aha siyah beyaz köpek lan bu yok.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Zaten sabahtan beri esir aldın. Kaçıyorum ben.
Ya
Oy.
Tam değil.
olur mu abi? Vallahi salmam. Gel karpuz kesecektik daha ya.
Hatta hiç değil. Sadece siyah köpek.
Lan başlarım karpuzuna. Git kendine köpek arkadaş bul. Aa yetti be.
Bu arada arkadaşlar
Ya abi. Aa, anneme söyleyeceğim seni.
şöyle yazayım.
Bırak beni.
Kim buraya bir sarılalım.
Aha işte abone olun.
Sen hala benim kim? Eskisi kadar çevik misin?
Heh, tamam artık.
Hop hop aferin sana.
Oo gölge kedi.
Hey Allah'ım ya Rabbim tuvalette bile rahat yok mu? İyi olmuş bu ya.
Tavuk var lan orada cicgen veya horoz var.
Kapatayım da kokmasın. Ne bakıyor ki bu şapşal? Neyse tamam.
Cicgen.
Kurnaz kedi. He, Benden kaçmaz. Kesin buraya bir şey gömdü. Lezzetli bir şey gömdü herhalde. Bakayım.
Arkadaşlar yorum yazın.
Ulan vallahi lezzetli bir şey gömmüş ha.
Yorum yazın mesela güzel falan ya.
Karatay bu kimin kedisi ya?
Bir çocuklar bir saniye.
Hmm, Bilmiyorum ben de yeni görüyorum buralarda.
Hey kedi gel bir koklayayım seni bakayım nereden geliyorsun nereye gidiyorsun?
Ya oğlum gıdıklanıyorum yapmasan öyle.
Yani belki
Şuradan bir kessem.
Rahat bırak kediyi Doruk.
e, bir cicgen videosu
Bıraksan mı ki?
Uy, lan oğlum düşüyordum az kalsın.
çekeceğim.
O- ne- Oğlum ben kovboyum ya.
Onda abone olun. Öyle çekeriz yani.
Ata binmeye geldim buraya.
Duydun mı Karatay?
Duydun mu sana diyor.
İyi misin?
Çünkü 1 milyon
Bir daha da buraya gelmem.
Gelmezsen gelme.
aboneye yaklaşmak istiyorum.
Köpek gelince korkma tamam mı?
Çünkü plaket kazanmak istiyorum.
Tamam abi. Anneciğim. Lan nereye gitti lan bizimki? Şey abi biraz çişim geldi de şuraya bir şey yapayım dedim ben.
Yani onda eğlence için bir abone olun öyle çekeriz.
Uy, o ne biçim köpek ya canavara benziyor. En iyisi ben gideyim.
Ay canım oğlum dün gece çok ders çalıştı herhalde. Yok ya kesin bilgisayar oynadı bu.
Yok çalışmadı.
Kalk lan geç kalıyorsun okula.
Uy. Ya anne ne oluyor ya?
Oha her yer suyu oldu. O nasıl çok atladı.
Balıkçı Hasan geldi. Uy, Oy imdat.
Balık, balıkçı Hasan balıkçı Hasan kesinlikle ba hatta balıkçı Hasan değil balıkçı balık.
Uy, Lan boğuluyorum yardım edin. Lan sahip yardım etsene. Ulan tansiyon var bende.
Az önce bana balkondan ötlek diye bağıran sen miydin lan?
Yok abi ben yok abi ama abi şey de şey yapmadım ben ötlek demedim ya. Ördek dedim abi.
Ne?
Anam.
Kim lan ördek?
Ay, Şey abi ö- ördek değil ya. <laughs> Şey ben örnek diyecektim abi asıl örnek bir kedisiniz siz yani gerçek.
Kes lan şamatayı.
Ay,
Lan basbayağı ördek diye bağırdın. Ne yapayım lan ben seni şimdi?
Aman abim ay, abim yanlış anladın sen ya. Ben e, sana ördek demedim ki ötlek dedim. Ulan ne diyorum ben ya? E, sahip aç kapıyı.
Ben nasıl bir
Oy, bu ne ya?
Oha.
Bu ne biçim bir koltuk lan sahip?
Kuaför mü lan burası yok değil.
Lan inile, inilemeyen koltuk yapmışlar lan. Oğlum ben burada inmek istiyorum. Lan inmek istiyorum ama inemiyorum ki lan.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Nerede zıplayacağım?
Yani birazcık yarıda bıraktım da neyse. Bay bay.